Selamun aleyküm. Şimdi önce can, sonra canan diyoruz ya. Peki önce can, sonra canan dedik de yani canımız can mı buldu? Önce can, sonra canan denir ya. Yani kimse bilmez mi ki canan yoksa, canan olmazsa can ne işe yarar? İşte o zaman canan olsa ne yazar, olmasa ne yazar? <clears throat> Canana da can alması sağlana ki bedende, o da bedeninde, can da canan ile can olacağı o canda can bulsun. Tabii ki burada anlatılmak istenilen önce kendi sağlığımız yerinde olursa başkalarının sağlığına da dokunabiliriz. Önce kendi hayatımız düzene girerse ondan sonra başkalarının da hayatlarına dokunabiliriz. Ya da çok sevdiklerimizin ya da sevdiklerimizin hayatlarına dokunabiliriz. Yani buradan yola çıktığımızda önce can, sonra canan deyip hiçbir şeyden kurtuluşun olmadığını anlamamız gerek.
Ne kadar ki önce can sonra canan denmişse bile cananın da can kadar önemli olduğunu idrak etmeliyiz. Eğer sadece söylenilen atasözleriyle birileri kendi hayatlarına ya da başkalarının hayatlarına yön vermeye kalkarlarsa doğru bir yön, doğru bir yol, doğru bir yöntem değildir. Bu benim şahsi görüşüm. Dünyadaki hayata bakışım. Yani olduğum yerdeki duruşum. Herkesin düşüncesi, herkesin atasözlerine bakışı başkadır. Benimki de böyle. Bunu yansıyan da yansıtmak istedim. Önce can olduğu kadar canan da bir candır. Cananı da canımız kadar değerli görmeli ve tutmalıyız. Her şey var olduğumuz sürece inşallah sağlık, sevgi, huzur ile her birimizle birlikte olsun inşallah. Rabbim nuru ile tüm iyi insanların üzerlerinden görünür görünmez tüm belaları def eylesin inşallah. Rabbim tehlikelerden doğru insanları attığı adımda kalben, fikren, ilmen, düzgün olan tüm insanları Rabbim nuru ile korusun, nurunu yağdırsın üzerlerine. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.